Çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe İngiltere Premier Lig temsilcisi Newcastle United'la karşı karşıya geliyor. Yer Rizzina Sonnense Stadyumu ve Alex de Souza görüntüye yansıyor. Karşılaşmanın hakeminin ilk düdüğü İngiliz temsilcisi Newcastle United maça başlıyor. Geçtiğimiz sezonun flash takımı Newcastle United özellikle Chelsea önünde, Manchester United önünde aldıkları, Liverpool önünde aldıkları galibiyetlerle dikkat çekmişlerdi. Mert Günok korudu Fenerbahçe kalesini. Christian Baroni, Alex, Baroni. Alex, Baroni zorluyor, vuruyor, yakın mesafeden dışarı gönderiyor. Bob Elliott'un kalesindeki ilk tehlike Fenerbahçe adına Baroni ile. Mehmet Topal bıraktı. Baroni, nefis arapası Moussa Sow, Baroni, küçük verkaçlar, Alex de Souza son vuruş. Adım adım Newcastle United kalesine yüklendi pozisyonda Fenerbahçe. Mert Günok iyi yer tuttu. Alex'in ortası, kalesinde Elliott başarılı. Yeni transferi Mehmet Topal görüntüye yansıyor. Fenerbahçe mücadelede özellikle ligde ve Avrupa kupalarında daha çok birbirleriyle oynamaya aday isimlerle mücadele etti ve ilk yarı gol getirmedi. İkinci yarıda Aykut Kocaman diğer isimleri, yeni isimleri de oyuna dahil etti. Stoch. Stoch harika vuruyor, direğe adeta selamlıyor top. Miroslav Stoch. Alex. Dirk Kuyt diri gözüktü, etkili gözüktü. Bu vuruşundan sonuç gelmedi. Kondisyon probleminden bahsediliyordu. Her geçen gün biraz daha iyi olduğunun hemen altını çizelim. Zaten maç sonrasında da böyle bir değerlendirme yapılıyordu. Alex önünü boşaltıyor, kaleyi yokluyor. Klas bir vuruş dışarı gidiyor. Beklenen, istenen, arzu edilen ama fileleri de bulsun denilen Alex vuruşlarından biriydi. Son anda müdahale yerinde, özellikle Hasan Ali Kaldırım ki bundan önceki MTK Budapeşte mücadelesinde de 90 dakika forma giymişti. Bu karşılaşmada da 90 dakika oynayanlar arasındaydı. Sırıtmadı, iyi bir performans ortaya koydu ve diri bir oyun sergiledi. Ryan Taylor vurdu, top dışarıya gitti. Görüntüde Taylor.
Alex Maestro yine klasını konuşturdu mücadelede. Etkin pozisyonlar yarattı. Mehmet'in vuruşu dışarı gidiyor. Mehmet Topal görüntüde. Mehmet Topuz da ilerleyen dakikalarda oyuna dahil oldu. Keza Semih de oyuna girdi. Bu pozisyonda top ağlara gitti. Mehdi Abeid top ağlara gönderdi. 19 yaşında Cezayirli oyuncunun golüyle Newcastle United 1-0 öne geçti. Burada Selçuk'un müdahalesi yetersiz kalıyor. Sonradan oyuna girmişti Selçuk. Ve Cezayirli oyuncu Mehdi Abeid'in golüyle 1-0 öne geçti Newcastle United. Mert son müdahale yerinde. Golü bulduktan sonra daha etkili, daha tehlikeli pozisyonlar yakaladı Newcastle United ama sonuç bulamadı. Premier Lig temsilcisi özellikle orta alanda Fenerbahçe'nin top kayıplarını iyi değerlendirmek istedi. Yine Selçuk hatası, Mert kalesinde başarılı. Stoch, Christian Baroni maç biterken Baroni 90'da ağları buldu. Christian Baroni ve 1-1. İşte Baroni'nin golü. 1-1'lik skor. MTK maçı da 1-1 bitmişti. Bu maçta 1-1 tamamlanıyor ve Fenerbahçe 2 gün sonra oynayacağı diğer hazırlık maçını bekliyor.